Düğü alırsın. Ha, selamünaleyküm.
Herkese cümleten selamun aleyküm. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Şimdi Duran abiyle beraber gene Aşık Arif abinin yanına gidiyoruz. Ondan bir tane çok ağır gebe bir inek aldık. Bir de geçenki bir danamız vardı. Ondaydı zaten. Yayılıma salmıştık. Şimdi gidip size o inekle dananın yüklemesini göstereceğim. Onları eve götüreceğiz. Nakliyesini. Duran abi sen de kendini tanıt abi.
Ben de Duran Doğan.
Duran abi halamın oğlu.
Malcılığa başladım 3 sefer. Bu üçüncü tebeşirim. Ama hayat bana yalan söylüyor. Yapamıyorum.
Duran abim çok büyük bir hayvan aşığı. İstanbul'da yaşıyor. 2 sefer geldi buraya, denedi, yapamadı. Bu 3. sefer. Duran abi 3. sefer olacak inşallah.
İnşallah. Allah'ın izniyle emekli olduk bu sefer, olacak inşallah.
İnşallah.
Allah'ın izniyle olacak.
Duran abi bir şarkı söyle ya.
Ne şarkısı söylüyorum baba ben.
Dost dost diye nice nice sine dolandım.
<laughs> Bizim valla biz ancak Müslümler dinleriz. Başka bir dinleriz yani. Müslüm ya bize tedavi eder.
Duran abi senin malların milyonu ne zaman çekeceğiz nasip olur.
İnşallah. Bu sene yine yaptı.
İnşallah.
Bu sene evi yapıyoruz inşallah.
Bir dahaki sene mal değil mi?
Bir dahaki sene mala zorlayacağız inşallah.
İnşallah. Böyle bir büyükbaş hastalığı, sevgisi ben hiç görmedim ya.
Zorluyoruz inşallah.
Ne geldi zaten?
Ben birinci ayın 11 abi, Ocak.
İyi.
Ne oluyor abi?
<laughs> Oğlan.
Oğlak mı?
Oğlak mı? Ne diyorsun abi?
Sıkıntı var mı abi?
Yok yok iyi.
Sıkıntı var mı abi?
Çalışkan çalışkan maşallah.
He, çok çalışkanım değil de.
Oğlak çok çalışkan.
Çok çalışkanım da sen iyi gitmiyor.
Şimdi
<laughs>
Şuraları alayım. Abi ineği içeri çektin mi sen? İneği içeri çektin mi?
yine içeri çekmedim. Yuları ver ben bağlayayım.
Sen dışarıda bağlayabilecek misin ki?
Bağla.
Arif abi o bir danalarda konuşak mı?
Yok onlar konuşmuyor. Sana seninle hiç anlaşamam.
Sonra mı konuşak?
Babanla anlaşırız.
Ya vallahi ilk defa öyle bir şey duydum ya.
Allah Allah.
Dur bak. Neredesin?
Arif abi.
Konuşuruz ya. Şey Recep onlar ayrı konuşuyoruz.
Ver. Haydi bak.
Şey, abi ben bağlayayım mı?
Bağlama, bağlama. Sıkıntı yok ya Allah Allah. Arif abi sen de ben hallederim.
Arif abi benden anlaşamayan kimseyle anlaşamaz.
Tamam biliyorum Recep, Allah razı olsun.
Yok şimdi acelesi yok, o zaman biraz daha bak da.
Ya sana sağ olasın. Yani şimdi çekim yapıyorum. Ben para olaylarına fazla girmek istemiyorum.
Yok para konuşak demiyorum.
Tamam. Ne diyecektim? O iki tane bir de ufak var.
Onlar ne zaman satmayı düşünürsün abi?
Abi onlar şimdi sütten kesilsin. Ben size reva gösteremem.
Doğru diyorsun. Doğru diyorsun. Bizim de süt az zaten.
O hayvanlar.
Yeni aldığımız ineği gördün mü, danalı ineği?
He gördüm. Çok güzel maşallah.
Nasıl, güzel mi?
10 numara.
Ya Allah razı olsun.
Danası erkek mi dişi mi?
Erkek abi.
Ha, dana güzel inek çok güzel. 10 numara. Vallahi öyle malım olsun.
Allah razı olsun.
Arif abi malı sağdın mı?
Arif abi onu babamdan aldım ya.
Niye?
O ne? Arif abi senin hikayeyi de merak ediyorum. Sen ilk kaç taneyle başladın? Geçen gün dayım bana şey dedi.
Abi sen.
Markette çalışıyormuş falan dedi. Ben dedim la.
Abi ya o hikayeyi sonra bir konuşuruz ya.
Sonra mı konuşak?
Ha, sonra konuşuruz.
Arif abi sen bizi var ya ateşlendirmen lazım.
Efendim?
Biz de başlamak istiyor.
Yok.
Arif abi vallahi seni izliyor.
Bendeki ateş var ya kimse de yok. Ben iki sefer geldim bu memlekete.
Biz de çok ateşliydik.
He vallahi ateşim
Biz de çok ateşliydik ama
Arif abi sen kaç taneyle başladın?
söndü.
ben iki taneyle başladım da.
Ya.
Tabii canım. Bir şey yoktu ki. İki tane. İnek de değil, inek.
Düve.
Dana, dana ha.
Ano.
Buzağıyla başladın.
Heh. İnek de değil. Ha şöyle danayla başladım.
Ha benim gibi işte. Ben de öyle başlayacağım nasip olursa.
İki tane, iki dana, dana.
Kaç senede kaç sene?
2017.
17'de. Hay maşallah.
Heh, 2017.
Bunların hepsinde emeğin var değil mi?
Tabii canım ha.
Başka dışarıdan mal almadın mı abi?
İki tane dana geldi buraya. Onlardan çoğaldı buraya.
Ay maşallah, subhanallah, subhanallah.
Başka dışarıdan mal almadın.
15-20 tane mal sattım ben bak buraya.
Maşallah subhanallah.
Yani.
Zaten biz aldık hep.
Allah daha çok etsin abi. Allah malını
He, çoğunu siz aldınız.
Hep biz aldık he.
bereketli etsin abi.
Allah razı olsun. Kaç çıkıyordunuz.
Senden de Allah razı olsun abi.
Yani şimdi ne diyorum? Ben şimdi sizi yabancılar, ben bir şunu bağlayayım.
Tamam bağla.
He sen bağla. Ha şu en sondaki abi.
Arif abi. Arif abi.
İnek de
Endeki mi?
He en sondaki.
Ha şey gibi.
en sonunda.
Yani Duran abi görüyor musun?
Bu da belki de sabaha doğru.
Ya!
Vallahi.
Çok ağır gebe he mi? Sen bağla onu, bizi uyandırmayak. Duran abi.
Hacı.
O arkadaki kalın çara diyorlar ya.
Görüşünü...
O var.
He.
He. Abi görüşünü alabilir miyim?
Abi bu işi başaracağız inşallah.
Bak adamı görüyorum. Ben bu hikayeyi hiç dinlemediydim.
Azimle.
Geçen gün dayımgille geldiydik buraya.
Hı. Gel.
O zaman dayıma demiş ki ben markette çalışıyordum asgari ücretle.
He.
On dedim benim haberim yok. Bir sorayım bir dahaki gittiğimizde. Bak hakikaten markette çalışıyormuş. Şimdi iki tane buzayla başlayıp Allah'a şükürler olsun. Bak bu kadar mal yapmış. Bir de içeri de var.
Maşallah. Allah daha bereketli etsin inşallah.
Bu iş bereketli iş abi.
Emek verenin her zaman emeğini bereketli etsin abi.
Bereketli.
Ne diyeyim?
Maşallah diyelim. Allah nazarlardan korusun.
Maşallah, subhanallah, tebarekallah.
Görüyor musun? Hepsinde emek var.
İyi olur inşallah.
Zaten mallar hep birbirine benziyor, belli oluyor da.
He.
Ana Arif abi vurdu. Arif abi o niye öyle yapıyor?
Doğuracak yavrusunu kızınıyor.
Ana!
Bak bunu götürün, bu belki de orada doğuracak.
Arif abi onu ahırda mı bağlayak, nasıl yapak?
Ahırda bağlar.
He.
Nasıl çekeceğiz ahırı?
Yo açık besi atarız.
Bunu ahıra bak da. Bu hayvanın şeyi gelmiş biliyor musun?
Çarasını atmış he mi?
He, bu hayvan doğuracak. Danaya kızınıyor bu.
Anam nasıl vuruyor öyle?
He, danaya kızınıyor.
Ama maşallah iyi inek.
He, iyi Allah. Şimdi ben onu süreyim de. İçeri al.
Arif abi evin bir işi kaldı mı abi?
Abi evin bir merdiveni yapılacak işte. Mermerden.
Duran abi, Arif abi o evi de yeni yaptırdı.
Gördüm, gördüm, gördüm. Ben Arif abimi izliyorum ben
Dubleks villa.
Sen videolardan
onu.
İnşallah abi.
Özellikle senin videolarını takip ediyorum.
görmüşsündür zaten.
Abi şöyle bir şey. Bu malcılık güzel bir iş ama şöyle bir şey.
Heves olacak.
Yani bak benim bunun zararı da ağır zarar ha.
Ben bak bu sene 3 tane dana attım. Deri.
Ha bak gördün.
Ana.
Nasipten ötesi olmadı abi.
Ama o da niye biliyor musun abi?
Tamam.
Tek başına bu kadar mal çok yoruyor abi.
O gün var ya sizi çağıracaktım ben.
Abi beni çağır, ayıp ediyorsun.
Vallahi bak şimdi dananın biri nasıl gitti biliyor musun?
Sana öyle yardıma gelirim ben abi.
Biri dana attı. Hadi o Allah'tan gelen bir şey. Ama biri göz göre göre gitti. İkiz doğurmuş.
Ana.
Başında duran olmamış. Hayvanın birini kurtarak dananın birini, biri ölmüş.
Ne yapacağım? Bu da bu hayvancılığın kaderi işte.
Vallahi.
Takip istiyor. Yapacak bir şey yok.
Takip istiyor.
He, takip istiyor.
Arif abi ama yerinde olsam buraya bir çoban ayarlarım abi ya.
Öyle bir doğum olduğu zaman ben seni arayacağım.
Abi doğum doğum olduğu zaman ayıp ediyorsun her zaman.
Arayacağım inşallah.
Ya öyle gece 3 olur 4 olur.
Yok o 3'te 4'te ben onu hallederim de.
Hiç çekinme. Yok yok hiç çekinme.
Benim zaafım nerede biliyor musun? Mal güttüğüm zaman doğum eden hayvanla ilgilenemiyorum.
Nasıl
He.
Yoksa geceleyin doğuran mal, ah tam benim işim.
ilgileneceksin? Ha iş yok.
Zaten buradayım.
Tabii buradayım diyorsun.
Heh, ama ben malda olduğum zaman hayır doğumu başlayayım.
Şey diyorsun diyorum.
Hadi ne yapacaksın?
Ne yapacaksın?
Bu sürüyle mi ilgileneceksin?
He.
Doğum eden hayvanla mı ilgileneceksin?
Her gün ya meraya çıkıyorsun değil mi?
Tabii
Tabii canım.
Ya.
canım çıkmaz mı?
O gün de hayvanları götürdüm ben o tarafa. Hayvanı buraya bıraktım gittim. Geldim ki dana biri kurtulmuş.
Maşallah.
E mecbur gideceksin, ne yapacaksın?
Malın iri yarı ama yaylımda yine randıman şeyi iyi, kondisyonu iyi yani.
Abi çok iyi.
Ot var yani demek ki.
Bizim belimizi büken dabak.
Tabak değil mi?
Bizim belimizi büken dabak bu.
Şu anda var değil mi burada?
Heh. Şu anda yok. Elhamdülillah.
Olmasın aman Allah korusun ya, Allah korusun.
Şu anda yok. Ama bugün yine aşı yapmaya geldiler.
Yo yo şeyde.
Bizim oraya da geldiler geçen hafta. 10 liradan yapıyorlarmış tanesi.
Olmasın. Yayılıma çıkarıyorsun ya onun için diyorum. Köyde öyle bir sıkıntı yok değil mi? Ha aman abi aman.
Yok şu anda yok. Atlattık.
Ha iyi çok şükür.
Ama yarının ne olacağı belli değil.
Ne olacağı belli.
Ben bu dabaktan gözüm korktu yani.
Evet.
Çok kötü bir şey.
Emek işte ya. Emek kolay mı abi? Emek yetiştirmek kolay mı?
Aynen.
Canını yediğim. Arif abi.
Vallahi billahi.
Emek zor.
Peki Arif abi, bu senin ineklerde meme sıkıntısı oluyor ya.
Meme hoşleyinlerde oluyor bak.
O senden dolayı olmasın abi.
Çok sütü. Çok sütü olanlarda.
Şöyle bak. Benim ineklerimde meme sorunu yok.
Yok.
Genellikle hoşleyinlerde bak size verdiğim iki tane de hoşleyinlerde meme sorunu.
O da çok sütü olduğu için.
Hah.
Onun için oluyor.
Abi onun dibinde süt kaldığı için mi oluyor?
Evet.
Yo.
Tam boşaltmıyor meme.
Sütü de tam boşalmıyor.
Sütünü tam boşaltamıyor, o yüzden oluyor abi.
Öyle.
Niye sağım yapmıyor?
İltihap yapıyor abi.
Abi sağım yapmıyor.
Olabilir. Ya sağım yapıyorum da abi onlarda çok süt var.
Çok süt olduğu için bir de onun temizliği bir de hoştan çok hassas.
Abi geçen gün memesini bir
Dabağa denk geldi.
He, bir de hassas.
patlattı o.
Hoştan çok hassas.
Dabakta sütü indirmemiş.
Hadi yükleyek, geç kalmayak. Dur abi sen tut.
Şu şeyi gel.
Elin kameraya tutma ama.
Tamam.
Aa, dana yuları bu muydu?
He, ben bağlayayım, hangisi şu mu?
Ha bu da bunu.
Ama onu bağlayamam ki öyle.
Gel abi.
İçeri almayak mı abi?
Gel abi.
Bağlayamayız ki. Bence içeriye alak abi onu ya.
Gel abi. Al abi.
Bunu mu bağlıyorsunuz?
He, bunu da aldık abi.
Dur abi.
Arif abi dişi satmıyorsun değil mi?
Vallahi dişi şu anda yok. Geçen sene çok sattım.
He.
Ha, ev için sattı.
Hı hı. Ev için çok sattım. Ver bir bak.
Bunu niye almadık abi?
Onların ikisini ayrı pazarlığını yapacağız işte.
Yapak yapak.
Abi ya bak bu seferkinde
Aha. Götürün o.
abi götüne kurt düşmüş gibi.
Ana.
Recep vallahi bak.
Ya bunun başına gelmeyen kalmadı ya.
Dur ha. Bak dur.
Yiyeyim ağzını.
Dur. Şimdi
Dur lan buraya gelsene.
Yok kapıyı örttü yanın içine ha. Buradan çekiyorum ben. Görünüyor.
Gel gel.
şey ne diyecektim?
Görünüyorsunuz.
Ne abi?
Allah'ım bereket et ya Rabbi.
Bu YouTube'dan da ben bana da bir yengeç kız, tamam mı?
Oo tamam.
Bağlayalım mı?
Yengeç mi olacak abi?
Heh, yengeç olacak.
Başka olmaz diyor.
Maalesef Allah diğerlerinin işini gücünü rast getirir. Vallahi abi, vallahi.
Amin.
Aman aman gözünü seveyim.
Senin de işin Senin de işin gücün rast gelsin abi.
Geç abi abi.
Abi ya görüyorsun değil mi Recep'i?
Abi hayvancılığı sevmesi lazım ama yengenin de.
Aynen.
İşte ne olacak bu devirde de öyle kız yok.
Yengenin de hayvancılığı sevmesi lazım. Ama bir de yengeç olacak.
Var karşıda yengeç çalışıyor.
<laughs>
Vallahi çalışıyor. Birinde var yengeç. He?
Ben de yengecim.
Oğlum buradan niye gitmiyorsun lan?
Geliyor.
Ta nereye dolanıyor?
Hadi. Hadi.
Abi ananı. İnsanla uğraşma da neyle uğraşırsan uğraş. Malla uğraş, önemli değil.
Hadi.
Arif abi kuyruğunu sıkar mı? Dur. Şey.
Gel ben çekeyim seni.
Hadi baba hadi bana hadi. Oo. Bak. Hadi baba. Hadi.
Alabedir.
Hadi bana.
Alabedir'in yeşilliğini de çekeyim şöyle.
Oo. Ay. Ulan git.
Ya dana, dana değil mübarek, boğa boğa.
Vallahi güç yetmiyor.
Ha abi çok hesaplı aldınız. Çok hesaplı aldınız. Ama bunun acısını öbürlerinden çıkartacağım.
Ya.
Tabii. Vallahi. Bedava aldınız. Recep bana bir iyilik yapacak. Onu da haftaya perşembe bir iyilik yapacak.
Oldu başkan.
Arif abinin süt soğutma tankı da var.
Bu kadar inek var abi.
Ya sinek gözüme giriyor ya.
Bu sene nasip olursa Arif abiye buraya sağma şey yapıyoruz abi.
Ha.
Sağım alanı. Dananın birini attık.
Bu kadar sinekle bu tek mi uğraşıyor? İnekle.
He.
Bunun memeleri falan hep salmış bu.
Ya bu yani yarın bu gece olmasa da yarın doğru.
Alfa abi bu 700 kilo var mıdır ya? Vardır gibi görünüyor. Abi uzaktan bakınca küçük duruyor biliyor musun?
700 var.
Yanıma gelince anladım.
700 var mı?
Şu an bu haliyle vardır. Kebe. Bu haliyle 750 de vardır. Vardır vallahi. Gel içeri gel lan.
Vurmasın bize.
Oh. Oh.
Gönder lan.
Vurmaz herhalde abi.
Bismillahirrahmanirrahim. Bereketli olsun.
Oh. Sen yanaşma dur ben bağlayayım.
Ama zincire mi bağlı?
Bir zincire bağla. Bir zincire bağla. Bir zincire bağlayayım bundan sonra.
Tamam abi. Bunun gözünü bağlayak abi.
Bunu da. Gel abi. Bırak. Bunların ayrı pazarlığını da ayrı yaparız.
Yapak abi. Ne zaman yapacağız?
Şimdi bu ay çıksın Recep.
Bu açıksın değil mi?
Bu ay çıksın ben emdireyim. Ben kimseye öyle yarım mal dana vermedim vermem. Bir danayı sütten keselim.
Sütünü alsın. Sütten kesilsin bir.
Hah. Dana bir yonu yemi yoncayı yer. Ondan sonra ben kimsenin ahını almam.
Tamam, mantıklısı da öyle.
Mahcup olmaya da gerek yok abi.
Yok ha.
Çuval var mı abi?
Çuval da var.
Bağlamayak mı yoksa?
Bağla bağla bir.
Bağlamadan götürürsen daha iyi olur ya.
Ya götürsek iyi olur da delirir kaçarsa.
Kaçmaz. Kaçarsa buraya kaçar. Bir yere gitmez inek.
Bir daha kaçırıp bağlamanın sıkıntı olur ya. Dur.
Evet ya uğraş.
Havlun olur mu hava?
Olur.
Gel yuları tak geçsin.
Koşmayak ya. Şunu tutar mısın abi?
Buyurun.
Kafasını o tarafa çevirmedi.
Siz ilgilenin de mallar dışarı çıktı. Mallar.
Ha tamam.
Dön yere. Ulan.
Tak gitsin lan.
Mal bana yalvarsın. Ben niye ona yalvarayım?
Güzel inekti.
Baksana.
Geleyim lan. Kapatıyorum videoyu.
Kapatma ya.
Gelmez.
Gel kızım. Gel kızım.
Gel. Gel bici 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 bici. Oğlum gelip arkadan yeteceğim de.
Gel gel abi. Geç öyle geç. Kamerayla geç. Kapatmaya gerek yok.
Nasıl geçeceğim ki arkasına?
Geçersin ya, ne olacak?
Hadi kızım. Hadi ho. Ho.
Telefona bak, telefona. Gel kızım gel.
Ho.
Gel.
Hadi yavrum, hadi canımın içi, hadi. Hadi. Hadi ho ho. Ho.
Gel gel. Geri çekme ya. Ver ben çekeyim. Sen kuyruğunu sık. Hah.
Hadi. Al.
Gel kızım.
Arkandakini. Ho. Ho, hadi.
Evet arkadaşlar, ahırımıza geldik. Gene zor bir yükleme görevini başarıyla tamamladık. İnek zor bindi de o yüzden kamerayı kapattım. Şimdi ineğimizi indiriyoruz. Kapı açıyorlar. Tamam mı?
Az ileri al, az bir şey.
Tamam.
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 Duran Bey bereketli olsun.
Eyvallah abi, hayırlı akşamlar.
Abi nereye atacağız bunları şimdi?
Abi buraya atıyor.
Abi olur mu? Bunlar dövüşür.
Ha, bağlayacağım mı bunu?
Ne bileyim, yarın bir gün doğum yapar o. İnek deli baş bir şeye benziyor.
O zaman ne olacak?
Bak.
Hayır, ama serbest gezerse daha rahat doğru.
Babam nerede acaba?
Baban evde.
Arasana gelsin.
Geliyormuş, geliyormuş. O zaman ne yap biliyor musun? O arayı böl araya. Ölecek bir şey olsa var ya.
Kanka bölemeyiz.
Çok güzel olur ha. Gezer ha burada.
Gıcı. Gıcı. Senin ağzını yiyeyim seni. Seni yiyeyim seni. Maşallah subhanallah. Gıcım niye öyle ters ters bakıyor?
He. He. Tamam tamam.
Nereye atacağız?
Tamam kardeş tamam. Yok daha bakmadım maldayım tamam. Neyse olur hadi tamam. Tamam tamam Zekeriya.
Ne oldu?
Şey yok ya. Onu ne oraya at?
Atsak ne olur bu inek ama gebe, bu inek doğum yapınca delirmesin. Şeye vurdu ya Arif abiye. Bağlarken saldırdı.
Niye?
Dana yatak mı buraya?
Allah yiyeyim seni.
İşte danayı bunların arasına atak mı?
Maşallah subhanallah.
Duran abi buranın kapısını açsana sana zahmet abi.
Ha Daniyat tam bu. Bu dana ne güzelmiş lan.
Çok güzel maşallah.
Allah yiyeyim bu ne güzel olmuş.
Sal boynundan sal direkt boynundan.
Anam ben bunu içeri. La başka danam verdi.
Yok ya bizim dana.
Ağzını yiyeyim seni. Bunun güzelliğine bak.
Çok tatlı ya bu da çok güzel.
Kızım gel. Tamam tamam. Arif seni mi kızdırdı? Ha bak az dur ha orada dur oğlum sen.
Vay oğlum bana ne gelirsin? Oğlum yürü. Hah.
Valla daha bunun.
Hayır daha var ya.
Vallahi bugün yarın doğacak dedi.
Daha var da.
Var mı?
Dur bakalım erkek mi dişi mi? En sevdiğim inek şekli bu.
Güzel inek.
Simentallara 4 çeker, 20 çeker.
Vallahi güzel inek. Bunun sütü de olabilir.
Ana, <laughs> aynı yalan onlar.
Yavru sütü olabilir. Az bir kabarı.
Çabuk.
He vallahi <laughs> buraya da bir güzel oluyor ki buraya getirip erkek dana atınca bir güzeldir ya.
Hadi gözün aydın.
Erkek mi?
Dişi.
Dişi.
Evet.
Nereden anladın ama? Olur. Bir daha bak bakayım, bir yanlışlık olmasın. Babasına benzer bir erkek bekliyorduk da.
Dişi dişi.
Ya.
Vallahi dişi.
Kabarı.
Bunu nereye? İneğin yanına mı atacağız? O buzaya vurur ya.
Bir bakak bir deneyek. Ne yapacak?
Buzaya vurur ya.
Uzaya vurursa.
Abi. Heh. Tamam açık mı?
Bırak bak gitsin.
Ay.
Duran oraya, ay bırak oradan çıkabilir miyim?
Yavaş yavaş. Yavaş yavaş yavaş.
İyice açılmış.
Ruh.
He.
Bu var ya. Jersey'e limuzin atmışlar.
Güzel bir inek.
Bu onun kırmadır ha.
Namaz kılsın.
Jersey'e limuzin atmışlar. İnek Jersey'e limuzin.
Ya o buzaya vurmasa ya.
Vallahi vurursa senin buzağın işte.
Elimde iyi kötü bir buzağı var anasını satayım. <laughs>
Ay maşallah. Lan buraya iki tane daha erkeği olsa var ya.
Mıstık o ışığı aç bakayım az.
O dana var ya. O dana hemen yayılırken böyle kaliteli değildi la.
Yok ya, ben bunun nasıl kaliteli olduğunu kafasından anladıydım o zaman da.
Kafar arka böyle değil ki gene bana.
Arkada böyle güzeldi ya.
Aynı bunlar ayarı ya la.
Az bir kabarı.
Ama ben çok büyük görüyordum bunu. Niye böyle bunlar? O zaman demek ki bizimkiler de büyüdü ha.
Eyvallah onu büyüt.
Büyük tabii canım.
Çünkü orada benim gözüme dev gibi geldi abi. Şuna bak, bunlarla aynı boy.
Maşallah nereme uydu birbirine.
Duran abi bunları pazara çek var ya. Arabadan indirmeden kavga dövüş elinden alırlar.
Allah Allah.
Vallahi millet hep böyle mal arıyor.
İyi.
Bunun yanına bir üç tane daha oluyor. Para var mı la sende? Ne yapacağım? Sana la üç tane.
Ne yapacağım?
Oynayan onlar neyse o doktu zaten.
Oğlum bak buzayı dövüp edersin. Şeye bir saldırdı. Arif abiye bir saldırdı bir gör.
Niye?
Emi Duran abi.
He, birden sağ.
Tüh.
Dedi ki kuzduracak dedim. Arif dedi ki bu dedi kuzduracak dedi sana
Anam anam lan. Oy.
Evet arkadaşlar, bugünkü nasibimiz bu ineğimizi zaten daha önceden... Anam kızım niye öyle yaptın? Daha önceden almıştık biz bu ineğimizi de. Bu inekle dana işte 250 bin liraya falan geldi.
Oralar vallahi oralarda güzel lan.
Şu an yani net bir fiyat söylemem yanlış olur.
Yemin ederim ha.
Çünkü bunu önceden almıştık.
Yeter dilim güzel vallahi.
Belli değil yani fiyat, tam konuşmayayım ne kadar aldık.
Ya ben ya
Anam bak seni yerim lan. Bak. Ne kadar tatlı.
Bunlar aynı.
Olur mu ya? Bunlar asil o.
Abi bunlar aslında alışık biliyor musun? Şeyde yaylımda ya. Anam.
Ona niye vurdu olar? Demek ki bağlıyız diye mi vurdu?
Bağlayacak da.
Onu ama nasıl vurdu biliyor musun? Böyle bildiğin saldırdı.
Böyle bağlayacak bir tozuttu onu.
Ee. O sonra öyle huyundan.
Ama Allah güzel maşallah.
Ben zaten bunu eskiden de istiyordum.
Ben orada onu
Ama bu inek benim gözüme geçen sefer hiç böyle gözükmediydi.
ben bunu videoda gördüm.
Geçen sene de
Videoda bayıldıydım buna.
ben bunu geçen sene de isterim. Geçen sene yok abi der, bu sütünü emdi vermem dedi.
Sütü nerede değil mi?
Ee.
Sütü var bunun yani.
Memesi kör oğlu, memesinin biri kör abi.
Carse. Carse. Oğlum bu Carse'yle limuzin karışımı.
30 kilo sütü var.
<laughs> Ya bu buzağı ben yiyeceğim ya.
Abi tek başına en az 12-13 kilo süt içir. Tayyip biliyor musun?
Buzağı. Bundan çıkıyor mu ki o kadar
Tabi rahat ol.
Dur.
süt?
Tabi var 12-13 kilo ha.
Dur. Bu var ya bir de nere biliyor musun? Dayanıklı ne?
Bunun var mı öyle 12-13 kilo sütü ya?
La olmaz mı oğlum, onun 12-13 kilo sütü var.
Vardır o kadar ya, çıkar o.
O bir dana biz inanmıyordum. Geçen seneki dana var idi. Hani bize dedim ya tarihi yapacağız.
He.
O dana 15 kilo süt içir.
Alıştım içi.
Kestirdiğimiz dana mı?
Ama kilo verme derken o dana da 5 ay daha duracak.
Hiç kilo vermedi. Niye? Açık besideydi. Açık besideydi.
Açık değil, daha kapak açacak o dana. Dana tam gününü tamamlamadı.
O dana bağlayacaktık. 8 ay ahırda duracaktı.
Bir de dana ince danaydı. Böyle kalın ki.
He.
Ha bunlar gibi kütüklü değil bak. 3 tane süper kütük bak.
Bizimki hariç mi?
Bizimki ince.
Bizimki yandığı için ince. Yeniden toparlar o.
Yanmadı yan. O ne dananın kalitesi öyle. Gel bakayım.
Sizinki ufak olan mı?
Ya benim en çok hoşuma giden aha bu dana abi.
Yok o daha güzelmiş Tayyip.